Emekli, işçi, işsiz, esnaf hepinize sesleniyorum. Bankalar Birliği'nden yazıma cevap geldi. 10.000 TL onaylanmadı diye. Emekli, işçi, işsiz, esnaf hepinize sesleniyorum. Bankalar Birliği'nden yazıma cevap geldi. Evet değerli izleyenler, Bankalar Birliği yazıma ilgi 10 Nisan 2020 tarihli başvurunuz diye başlamış ve şu şekilde yazıya cevap verilmiş. Lütfen dikkatle izleyin değerli izleyenler. Birliğimiz Yönetim Kurulu'nun ekonomik faaliyetlerin desteklenmesi hakkında tavsiye kararına ilişkin kamuoyu duyurusuna birliğimizin, evet hemen bir link atmış bana. Hemen okuyorum değerli izleyenler. Lütfen dikkatle dinleyin. Lütfen dikkatle dinleyin. 19 Mart tarihli bu Bankalar Birliği duyurusu. Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu'nun, evet, Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu'nun 18 Mart 2020 tarihli toplantısında yaşanmakta olan küresel salgının gerektirdiği riskler ve etkileri değerlendirilmiştir. Burayı dinleyin. Küresel ekonomideki olumsuz gelişmelere rağmen ülkemizde geçen yıl son çeyreğinde yaşanan toparlanmanın sürmesi beklenmektedir. Ancak koronavirüs salgınının uluslararası ekonomik ve sosyal ilişkiler üzerindeki olumsuz etkilerinin toparlamayı sınırlandırması muhtemeldir. Gelişmelerin Türkiye ekonomisine olumsuz yansımalarının mümkün olduğu sınırlı bir şekilde tutmak amacıyla ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından kapsamlı bir önlemler alınmaktadır. Bunların etkilerinin olumlu olmasını desteklemek, üretimin, yatırımın, ihracatın, ticaretin, istihdamın, kısaca sağlıklı büyümenin sürdürülmesini azami ölçüde katkı sağlamak amacıyla yönetim kurulu tarafından takdiri üyelere ait olmak üzere tavsiye niteliğindeki aşağıdaki kararlar alınmıştır. Şimdi geçiyoruz işin sadetine. Tavsiye kararı. Bankalarımıza sağlık alanındaki gelişmelerden ve salgının sınırlandırılmasına yönelik alınan tedbirlerden dolayı gelir gider dengesi geçici olarak etkilendiği için ek kredi ihtiyacı olan, borçlarını vadesinde ödemekte zorlanan, borçlarını ödemeye niyetli ancak edimleri zamanında yerine getiremeyecek olan müşterilerin her birinin mali durumu, ödeme gücü, bakın, müşterilerin her birinin mali durumu, ödeme gücü ve uzun dönem borçlu alacaklı ilişkisi ayrı ayrı ve özenle değerlendirilerek karşılıklı iyi niyet ve özveri esas olmak üzere Kaynak imkanları ve kredi limiti dikkate alınarak kurumsal firmaların, KOBİ'lerin ve bireysel kesimin kredi taleplerinin hızlıca değerlendirilmesi ve karşılanması. Bakın, kaynak imkanları ve kredi limiti dikkate alınarak kurumsal firmaların, KOBİ'lerin ve bireysel kesimin kredi taleplerinin hızlıca değerlendirilmesi ve karşılanması. Kredi erişim imkanlarının ve kredi koşullarının iyileştirilmesi. Bakın, burayı dinleyin. Kredi erişim imkanlarının ve kredi koşullarının iyileştirilmesi bankalardan istiyor. Bankalarının bu yönetim kısmı Bankalar Birliği. Kredi kanallarının açık tutulması. Görüyor musunuz değerli izleyenler? Vade ödeme, taksit ödeme ve teminat koşullarında esneklik sağlanması. Yapılandırma taleplerinin kısa sürede sonuçlandırılması tavsiye edilmiştir. Burayı iyi dinleyin lütfen. Bütün kredi çekmek için başvuranlardan rica ediyorum. Burayı iyi dinleyin. Ayrıca koronavirüs salgınına maruz kalan gerçek kişiler ile salgının etkilerinin sınırlandırması amacıyla, bakın. Ayrıca koronavirüs salgınına maruz kalan gerçek kişiler ile salgının etkilerinin sınırlandırması amacıyla alınan önlemlerden dolayı faaliyetlerini yerine getiremeyen tüzel kişilerin kredi, çek, senet gibi ödemelerinde gecikmeler yaşanması muhtemeldir. Bu nedenle üyelerimize salgından olumsuz şekilde etkilendiğini tespit ettikleri müşterilerin, evet, salgından olumsuz şekilde etkilendiğini tespit ettikleri müşterilerin ekonomik faaliyetlerinden değil, koronavirüs salgınından etkilendikleri şeklinde risk birimine bildirmeleri, risk birimine merkezine bildirilmesinin bu müşterilerin hakkında daha sağlıklı değerlendirme yapması açısından faydalı olacaktır. Yani burada diyor ki Bankalar Birliği, salgından dolayı işsiz kalmış, lokantada çalışmaya gidememiş, işine gidememiş, şirkete gidememiş, yemek firmasına gidememiş, işleri durmuş kafede çalışamıyor vesaire vesaire. Salgından dolayı etkilendiysen ve bununla ilgili bankaya gittiysen banka mutlaka risk birimine, o krediyi onaylayan birime sizin salgından etkilendiğinizi belirtecek. Asla ve asla ödeme dengenize dahi bakılmayacak bakın. Ekonomik verilerinize dahi bakılmaksızın diyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu kadar etkili. Bankacılık sektörü ilgili ve diğer tüm paydaşlarla işbirliği ve sağduyu içinde.
Gücünü ve tecrübesini ve kaynaklarının ülkemizin menfaatleri doğrultusunda en verimli şekilde kullanarak ekonomik faaliyete destek vermeye devam edecektir. Değerli izleyenlerim, değerli kardeşlerim, diyorsunuz ya 3000 lira neden geldi, icra vardı nasıl geldi? İşte durum bu. Durumunuz, özellikle bireysel bu çekenler için söylüyorum, sıkıntılarınız için söylüyorum. Size bu krediyi neden, ne şekilde kullanacaksınız veya işte bu krediyi nasıl değerlendireceksiniz değil. Ekonomik değerlerinize tamamen baz alınarak değil, salgından etkilenmenize binaen ve salgın döneminde geçtiğinizden dolayı sizin bu haklardan faydalanmanızı istemektedirler ve bu konuyla ilgili bu haklardan faydalanmanızı beklemektedirler değerli izleyenler. Evet, şu anda koronavirüs salgınının istihdam, üretim, ticaret ve ödeme sistemine olası etkilerini en az düzeyde tutmak amacıyla uygulamaya alınan ekonomik istikrar kalkınma tedbirlerinin sağlıklı olarak işlemesi ve ekonomik faaliyetlerin desteklenmesi için bankacılık sektörü tarafından aşağıdaki uygulamalar başlatılmıştır. Esnaf için söylüyorum. Çek ödeme destek kredisi. Hazine destekli kredi garanti fonu kefaletiyle başta KOBİ'lerimiz olmak üzere kurumsal ve ticari müşterilerin bugüne kadar gerçek ve ticari işletmelerine dayalı bir keşfettikleri, keşif ettikleri ve edecekleri çeklerin ödenmesi amacıyla her bir banka tarafından ayrı ayrı belirlenmek üzere tahsis edilen limitler dahilinde kredi kullandırmaya devam edilecektir. Çek ödeme destek kredisi ile müşterilerin ticari itibarlarının korunmasına katkı sağlanması amaçlanmaktadır. Kredi desteği 3 ay ana para ve faizsiz ödemesiz toplam 12 ayda %9,5 ödemeli olacaktır. KOBİ ve KOBİ dışı işlemler bazında azami ve kredi tutarları aşağıdadır. 0 ile 25 milyon cirolu 1 milyon kullanabilecek. 25 ile 125 milyon cirolu 5 milyon kullanabilecek. 125 milyon cirosu olan şirketler 10 milyon kullanabilecek. Ekonomik istikrar kalkan kredi desteği. Yukarıda uygulamaya ek olarak bankaların başta KOBİ'lerimiz olmak üzere ticari müşterilerin işletme sermayesi ihtiyaçları için ekonomik istikrar ve kalkan kredi desteği başlayacaktır. Kredi desteğini kullanacak firmaların 2020 yılı Şubat ayı sonu itibariyle kayıtlı çalışan sayılarında kredi vadesi boyunca azalma yapmamaları ön koşulu bulunmaktadır. Teminat eksiği bulunan müşterilerin, evet, çalışan sayısını azaltmadıysa işveren bu krediden faydalanacak. Bu da işsizliği önlemek amaçlı bir teşvik unsuru. Teminat desteği bulunan müşterilerin kredi erişim imkanı için Hazine, evet, teminat eksiği bulunan müşterilerin kredi erişim imkanı için hazine destekli KGF kefaleti sağlanabilecektir. Kredi desteği 3 ay boyunca faizsiz ve ödemesiz olacak. Toplam 12 ayda %9,5'luk bir durumla bu destek sağlanacaktır. Evet değerli Bankalar Birliği yazıma.
Evet değerli izleyenler, şöyle bir durum var. Şunu ifade ettik. Tüketicilerin bankalara başvurularında yok ben icralığım, yok ben sıkıntıdayım, yok ben şöyle kötüyüm, böyle kötüyüm bana vermez demeyeceksiniz. Krediler her birinize verilecek. Salgından etkilenen, işsiz kalan, zorda kalan vatandaşlarımıza krediler verilecek. Bankalar Birliği'nin bana yolladığı cevabı demin size okudum. Bankalar Birliği'nin bana verdiği yazı bugün Gmail'ime ulaştı. Ve bana vurguladıkları şey şu. Bankalar yani ortaklarımız anlamında diyor. Yani üyeler anlamında diyor. Bankalar Birliği zaten adı. Diyor ki aldığımız yönetim kurulu tavsiye kararına göre bankaların müşteriyle olan ilişkilerinde ve kredi kullanımlarında salgının olası olumsuz etkilerinden de etkilenmişlerse kredi risk birimine, ekonomik ödeme dengesini değil, kredi risk birimine, krediyi onaylayan risk birimine, kredi kayıt bürosuna ne diyecek? Salgından dolayı işe gidemedi. Salgından dolayı dışarı çıkıp iş bulamıyor. Salgından dolayı boyacılık yapamıyor. Salgından dolayı berberlik yapamıyor. Salgından dolayı işine gidemiyor. Yani vesaire vesaire. Bu gibi hususları kredi kayıt bürosuna başvuru yaptığınız banka bildirecek. İşte bu bankanın bunu bildirmesi sonucu kayıtsız şartsız siz de neye ulaşacaksınız? Siz de kayıtsız şartsız kredinize ulaşacaksınız. İşte buradaki kıstas bu değerli izleyenlerim. Demek istediğim Bankalar Birliği'nden gelen cevap gayet olumlu, cesaret verici ve bu konuda tüketicinin yanında. Yani Bankalar Birliği diyor ki ekonomik istikrarı korumak için vatandaşı korumamız gerekiyor. Bu büyüme çağı dönemine geçeceğimiz günlerde koronavirüsten ne kadar etkilense de sektörlerimiz, biz bu sektörlere bir destek vermeliyiz. Bireysel kardeşlerimize destek vermeliyiz. Esnafa da bakın çek ödeme kredisi veriyor. 3 ayda faizsiz. İşte bunları düşünün. Tüketiciye verdiği de 6 ay ödemesiz değerli izleyenler. Ve bu krediler için tekrar ediyorum. Çok zor alıyorum. Yok kredim değerlendirmede. Yok bana neden 3000 TL çıktı vesaire vesaire. Bu gibi konular gerçekten şaşırtıcı. Çünkü krediler kullandırılacak. Siz ne kadar başvuru yaptınız? İşte size 3000 geldi, 4000 geldi. Bununla ilgili de Bankalar Birliği bana iletişim merkezlerinden ilgili şube ve numaraları da var.
Bunlar bildirilebilir veya ilgili bankanın genel müdürlüklerini bile Bankalar Birliği sitesinde bulabilirsiniz dediler. Bankalar Birliği sitesinden oradan şikayetlerinizi, yani bankanın esnemediğini, 3000 TL'yi 7000 yapmadığı şeklinde salgındaki etkilenme derecenizi de belirterek bu duruma çözüm bulabilirsiniz. Yani çaresiz değilsiniz. Bankalar Birliği de sizin yanınızda olduğunu bana yolladığı yazıda belirtti değerli izleyenler. Şükürler olsun, bakın pazartesi günü cevap gelir demiştim. Bankalar Birliği'nden yazıma cevap geldi. Sizler için yazdım ve sizleri bilinçlendirdim. Yani şunu söylüyorum. Eğer salgından dolayı işe gidemediyse, işleri kötüye gittiyse veya evden çıkamıyorsa, çalışamıyorsa, serbest meslek durumu donduysa kesinlikle kredi kullandırılıyor. Yani bu konuda devlet garanti ediyor değerli izleyenler. Bu kıstası tüketicilerimizin lütfen akıllarından çıkarmamalarını rica ediyorum. Ve bana Bankalar Birliği'nden gelen bu açıklamayı sizlere tekrar şu anda açıyorum değerli izleyenler. Lütfen dinleyin.
İlgi 10 Nisan 2020 tarihli başvurunuz diye başlamış ve şu şekilde yazıya cevap verilmiş.
Lütfen dinleyin yeni girenler.
Lütfen dikkatle izleyin değerli izleyenler. Birliğimiz Yönetim Kurulu'nun ekonomik faaliyetlerin desteklenmesi hakkında tavsiye kararına ilişkin kamuoyu duyurusuna birliğimizin, evet hemen bir link atmış bana. Hemen okuyorum değerli izleyenler. Lütfen dikkatle dinleyin. Lütfen dikkatle dinleyin. 19 Mart tarihli bu Bankalar Birliği duyurusu. Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu'nun, evet, Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu'nun 18 Mart 2020 tarihli toplantısında yaşanmakta olan küresel salgının gerektirdiği riskler ve etkileri değerlendirilmiştir. Burayı dinleyin. Küresel ekonomideki olumsuz gelişmelere rağmen ülkemizde geçen yıl son çeyreğinde yaşanan toparlanmanın sürmesi beklenmektedir. Ancak koronavirüs salgınının uluslararası ekonomik ve sosyal ilişkiler üzerindeki olumsuz etkilerinin toparlanmayı sınırlandırması muhtemeldir. Gelişmelerin Türkiye ekonomisine olumsuz yansımalarının mümkün olduğu sınırlı bir şekilde tutmak amacıyla ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından kapsamlı bir önlemler alınmaktadır. Bunların etkilerinin olumlu olmasını desteklemek, üretimin, yatırımın, ihracatın, ticaretin, istihdamın, kısaca sağlıklı büyümenin sürdürülmesini azami ölçüde katkı sağlamak amacıyla yönetim kurulu tarafından takdiri üyelere ait olmak üzere tavsiye niteliğindeki aşağıdaki kararlar alınmıştır. Şimdi geçiyoruz işin sadetine. Tavsiye kararı. Bankalarımıza sağlık alanındaki gelişmelerden ve salgının sınırlandırılmasına yönelik alınan tedbirlerden dolayı gelir gider dengesi geçici olarak etkilendiği için Ek kredi ihtiyacı olan, borçlarını vadesinde ödemekte zorlanan, borçlarını ödemeye niyetli ancak edimleri zamanında yerine getiremeyecek olan müşterilerin her birinin mali durumu, ödeme gücü, bakın, müşterilerin her birinin mali durumu, ödeme gücü ve uzun dönem borçlu alacaklı ilişkisi ayrı ayrı ve özenle değerlendirilerek karşılıklı iyi niyet ve özveri esas olmak üzere kaynak imkanları ve kredi limiti dikkate alınarak kurumsal firmaların, KOBİ'lerin ve bireysel kesimin kredi taleplerinin hızlıca değerlendirilmesi ve karşılanması. Bakın, kaynak imkanları ve kredi limiti dikkate alınarak kurumsal firmaların, KOBİ'lerin ve bireysel kesimin kredi taleplerinin hızlıca değerlendirilmesi ve karşılanması. Kredi erişim imkanlarının ve kredi koşullarının iyileştirilmesi. Bakın, burayı dinleyin. Kredi erişim imkanlarının ve kredi koşullarının iyileştirilmesi bankalardan istiyor. Bankalarının bu yönetim kısmı Bankalar Birliği. Kredi kanallarının açık tutulması. Görüyor musunuz değerli izleyenler? Vade ödeme, taksit ödeme ve teminat koşullarında esneklik sağlanması. Yapılandırma taleplerinin kısa sürede sonuçlandırılması tavsiye edilmiştir. Burayı iyi dinleyin lütfen. Bütün kredi çekmek için başvuranlardan rica ediyorum. Burayı iyi dinleyin. Ayrıca koronavirüs salgınına maruz kalan gerçek kişiler ile salgının etkilerinin sınırlandırması amacıyla, bakın. Ayrıca koronavirüs salgınına maruz kalan gerçek kişiler ile salgının etkilerinin sınırlandırması amacıyla alınan önlemlerden dolayı faaliyetlerini yerine getiremeyen tüzel kişilerin kredi, çek, senet gibi ödemelerinde gecikmeler yaşanması muhtemeldir. Bu nedenle üyelerimize salgından olumsuz şekilde etkilendiğini tespit ettikleri müşterilerin, evet, salgından olumsuz şekilde etkilendiğini tespit ettikleri müşterilerin ekonomik faaliyetlerinden değil, koronavirüs salgınından etkilendikleri şeklinde risk birimine bildirmeleri, risk birimine merkezine bildirilmesinin bu müşteriler hakkında daha sağlıklı değerlendirme yapması açısından faydalı olacaktır. Yani burada diyor ki Bankalar Birliği, salgından dolayı işsiz kalmış, lokantada çalışmaya gidememiş, işine gidememiş, şirkete gidememiş, yemek firmasına gidememiş, işleri durmuş kafede çalışamıyor vesaire vesaire. Salgından dolayı etkilendiysen ve bununla ilgili bankaya gittiysen banka mutlaka risk birimine, o krediyi onaylayan birime sizin salgından etkilendiğinizi belirtecek. Asla ve asla ödeme dengenize dahi bakılmayacak bakın. Ekonomik verilerinize dahi bakılmaksızın diyor. Düşünebiliyor musunuz?
Bu kadar etkili. Bankacılık sektörü ilgili ve diğer tüm paydaşlarla işbirliği ve sağduyu içinde gücünü ve tecrübesini ve kaynaklarının ülkemizin menfaatleri doğrultusunda en verimli şekilde kullanarak ekonomik faaliyete destek vermeye devam edecektir. Değerli izleyenlerim, değerli kardeşlerim, diyorsunuz ya 3000 lira neden geldi, icra vardı nasıl geldi? İşte durum bu. Durumunuz, özellikle bireysel bu çekenler için söylüyorum, sıkıntılarınız için söylüyorum. Size bu krediyi neden, ne şekilde kullanacaksınız veya işte bu krediyi nasıl değerlendireceksiniz değil. Ekonomik değerlerinize tamamen baz alınarak değil, salgından etkilenmenize binaen ve salgın döneminde geçtiğinizden dolayı sizin bu haklardan faydalanmanızı istemektedirler ve bu konuyla ilgili bu haklardan faydalanmanızı beklemektedirler değerli izleyenler.
Evet değerli izleyenlerim, işte böyle açıklamalar. Yani Bankalar Birliği'nden bana gelen yazıda demin de dediğim üzere devlet yanınızda diyor bankalara, Bankalar Birliği. Garanti devlet diyor. Burada garantiyi devlet veriyor diyor ve tüketiciyi eli boş yollamayın diyor. Yani salgından etkilenen bu vatandaşlarımızı, destek isteyen, bu destek kredisini kullanmak isteyen vatandaşlarımızı geri çevirmeyin diyor Bankalar Birliği. Evet, yazımıza cevabı aldık. Bankalar Birliği'nden aldık. Şimdi 3000 TL olan bu vatandaşlarımızın Bankalar Birliği'nin sitesinden ilgili başvuru butonları var değerli izleyenler. Onunla ilgili linki de size bir dahaki yayında paylaşacağım. Bulamayanlar olursa eğer Bankalar Birliği'nden ilgili butondan 3000 TL'lik gelenler, memnun olmayanlar bunun güncellenmesi ve bu salgından dolayı etkilenimlerinin daha çok fazla olduğu, kayıplarının çok fazla olduğu için bu kredi miktarının yükseltilmesi için güncelleme isteyebilirler. Bu konuda zaten ilgili internet sitemizde var diyor Bankalar Birliği. Böyle açıklayıcı bir durumu da belirtmiş oldu uzman şefin attığı durum. Evet, bu konularla alakalı gerçekten önemli ve güzel bir yayın gerçekleştirdik. Bankalar Birliği'nin net ve önemli bilgilerini, yani bu destek kredisiyle ilgili bilgileri bize güzelce özetlediler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, çok sağ olun. Yayınıma katıldınız, şeref verdiniz. Görüşmek üzere.